Birazdan divan oluşturduktan sonra zaten mali tablolarla ilgili ya da yapılacak bütçe planlamaları adaylarından divana önerecekleri listeler varsa divan için liste sanırım yok. Okuyorum. Gençlerbirliği Spor Kulübü olağanüstü günü saat 10'da Karayolları Genel Müdürlüğü Konferans Salonu.
Değerli divan, <clears throat> değerli hazırın, hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle Zeki ve Zeki kardeşime teşekkür ediyorum. Kulübün mali yapısını değiştirebilmek lazım. Kulübün mali yapısını daha iyi bir duruma getirebilmek lazım. Maalesef bu 2 yılda aldığımız borç ve kur artışlarıyla buna muvaffak olamadık. Şahıs alacaklarını çıkardığınız zaman şu anda vergi ve banka borcu hariç, ki vergi borcu 120 aya yayıldı, ayda 600-600'e dönecek. 45-50 milyon borcu var kulübün. Ben aldığımda 130 milyon borcu vardı. Euro da 10 liraydı. Şimdi 30 liraya buldu. Şimdi önceliğimiz bir kere altyapı. Bu kulübün kurtuluşunun altyapıdan olacağına inanıyorum ben. 30 tane transfer yapmadık. 23 tane transfer yaptık. Bunun bir tanesi bedavaydı. Diğer 7 tanesi altyapıya yapılan transferlerdi. 2-3 milyonluk transferler. Yani altyapı bu transferler sayesinde kuvvetlendi ve derecelere girdiler. İnşallah seneye daha iyi netice alacaklar. Buradan birçok Arda Güler'imiz var arkadaşlar. Bu kulübün istikbali karanlık değil, aydınlık, nurlu ufuklar yakın. En geç 2 sene içinde buradan dünya kadar Arda Güler çıkar. Karamsar olmaya gerek yok. Şu günlerde sıkıntılıyız. Bugünlerde el birliği içinde olmamız lazım. Ama maalesef onu da yapamıyoruz. Bakmayın spor lisesi diyor ama biz onu futbol lisesi olarak açacağız. Bu futbol okulumuzdan nice yeni Ardalar çıkaracağız. Bakın göreceksiniz, bu futbol okulu çok başarılı bir eğitim verecek ve seçme futbolcular alacağız buraya. Evet, ben daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum.
Sayın Başkan Niyazi Akdaş'a teşekkür ediyoruz. Liste.